2017 model bu aracımız aynı zamanda satılık, bilginiz olsun. Yakın tarihte izliyorsanız Touch paket 110 beygirlik bir motor gücü var. C segmentinde peynir ekmek diye tabir ettiğimiz araçlardan bir tanesi. Neden? Yakıtı çok az, düşük yakar. Tabi bunlarda şuna da dikkat etmek lazım. Manueli otomatikle bir tutan insanlar oluyor ama burada şöyle bir hata var. Otomatik şanzımanlar bir tık daha her zaman daha iyi para eder ki günümüz şartlarında bir Megane 500 bin lira olduğunda insanlar artık manuel vites tercih etmiyor. Bu yüzden otomatik vitesler her zaman bir adım önde gidiyor. Ama masrafıdır, odur budur, o ayrı bir konu. Yıpranmamış, düzgün olan araçlar her zaman tercihimizdir. Aracımızın rengi de bu arada çok tatlı. Otomatik vites, EDC şanzıman, Touch paket, bunlar da orta paket oluyor. Joy var, Touch var, Touch Plus var. Touch Plus'ta zaten ne çok ne bir fark var tam ben de anlayamadım ama ikon var. Fluence'lardaki gibi olmuyor yani, değişik bir şey. Aracı önden baktığınız zaman da burada krom detayları görüyoruz. Bunun ikon paketlerinde burada krom detaylar da oluyor şu aralarda ama Touch pakete veya Joy pakete de isterseniz buralara krom takabilirsiniz. Oldukça da heybetli bir görüntüye sahip oluyor. Bilginiz olsun. Yine sis farı vesaire de bulunuyor ve şu led farları şu şekilde C, yani bu taraftan bakarsak C şeklinde olmuş oluyor. Bunların Joy boş paketlerinde yani sadece şu alt kısımda nokta nokta led şeklindedir. Bilginiz olsun. Joy ile Touch'ı veya ikonu ayırt etmeniz için. Yine ikonlarda da genel bilgi veriyorum. Bu arada kafanız çok da karışmasın. Farda bir xenon far bulunuyor. Bilginiz olsun. Bunlarda sarı far var. Sadece mercek far. Joy'larda da mercek de yok. Bilginiz olsun. Anahtarımızı gösterelim. Şöyle şık bir anahtarımız var. Orta paket itibariyle Keyless Go, anahtarsız binme çalıştırma gibi özellikler bulunuyor. Bu pakette yine aynı şekilde çelik jantta bulunuyor. Bilginiz olsun. Katlanır ayna vesaire özellikler bulunmuyor. Keşke onlar da olsaydı. Yine bu aracımızın artılarından bahsedeyim. Bu Tesla ekran diye tabir ettiğimiz ekrandan var. Birazdan içeriye geçtiğimiz zaman göreceksiniz. Dokunmatik. Şu anki piyasa değeri aşağı yukarı 600 dolar, 700 dolar, 500 dolar arasında geziyor. Çin malı da vardır 200-300 dolar ama onlar elinizde kalabilir ve çok yavaş çalışıyor. Biz sürekli bunlarla çalıştığımız için artık öğrendik. Tecrübe tecrübedir. Arka tarafa bir geçelim. Bunda da yine C segmentinin güzel yanlarından heybetli bir bagaj yapısı var. Arkadan baktığınız zaman şiş gibi duruyor araba. Şöyle aracı bir kilitleyelim. Bir açalım. Şu şekilde arka lambaları yanıyor. Park lambaları. Buradan yine aynı şekilde bagajımızı açabiliyoruz ve şuradan da iç aydınlatmadır, fardır vesaire de yanıyor. Bilginiz olsun.
Oldukça geniş bir bagaj hacmine sahip. 503 litre gibi bir bagaj hacmine sahip. Litre bazında söylersek yine eşantiyon ürünlerimiz var. Olur, normal. Yalıtım olarak da oldukça iyi. Sesi almaz demeyeyim de bir Ege'ye kadar almaz. Yani şeylere çok takılmayın. Yani hani bir tık daha almasın derseniz Talisman'a geçmek gerekiyor. Burada C segmentin önde gelen araçlarından bir tanesi. Bilginiz olsun. Bagajda istediğiniz şeyi taşıyabilirsiniz. Oldukça geniş yani işin özeti. Şöyle bakalım. Tabi arada şey var, izin vermiyor. Şöyle bir araya takıverelim. Yedek lastik vesaire bulunuyor. Böyle havalı kompresörlü falan bir şey değil. Şöyle de indirelim. Geri görüş kameramız da bulunuyor. Bilginiz olsun. Ekrandan dolayı normalde taş paketlerde yok böyle bir özellik. Yine taş paketlerde opsiyon olarak bulunan bir özellik daha arka kolçak. O kadar çok saçma bir durum ama anlıyorum. Yapacak bir şey yok. Varsa her zaman bir artıdır. Şöyle kapatalım. Koltuklar katlanır. İçeriye envai çeşit malzemeyi yığabilirsiniz. Bilmiyorum artık Megane'a ne taşırsanız. Şaft tünelinin yüksekliği vesaire de iyi. Üçüncü bir kişi güzelce seyahat eder diye düşünüyorum. Ön koltuklarda airbag vesaire bulunuyor. Direklerde de aynı şekilde. Şöyle elinizi direkt kapı açma koluna getirdiğinizde kapılar otomatik açılır. Bilginiz olsun. İçeriye de geçtiğimiz zaman şöyle bir açalım. İçerisi çok havadar. Hiçbir sıkıntı yok. Bunlarda da ekran böyle şeye ayrılıyor. Kademe kademe ikonlarda. Bu Tesla ekran diye tabir ettiğimiz ekran büyük ekran yani. Şu şekilde telif yemeyelim. Navigasyon gibi özellikler bulunuyor. Bunun orijinal ekranlarında veya şey ekranlarda da normalde trafikte video açmaz. Emniyet amaçlı bu araçta açık vaziyette, yani şöyle tıngır tıngır gidebilirsiniz. Size kalmış bir şey. Aracımız da bu arada 130.000 kilometrede start stop özelliği, eko sürüş modu vesaire de bulunuyor. Yarı otomatik bir şanzıman, EDC çok baş ağrıtmaz, çift kavramalıdır, takır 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 vites attıra attıra gider. Konforlu bir sürüş sağlar size. Agresif kullanmazsanız az yakacaktır. Aşağıda indiğimiz zaman USB girişi, AUX ve çakmaklık burada bulunuyor. Hız sabitleme limitörümüz vesaire bulunuyor. İki tane bardaklığımız, kolçağımız da ileri geri ayarlanıyor. Yükseklik ayarı yok. Şu şekilde de bir alanı var. Çok büyük değil ama iş görür. Şu konsol olayı her zaman bir beklentidir ve güzel.
Ya Megane Touch abi, peynir ekmek yani, şöyle indirdiğin zaman öyle yumuşak bir iniş ve kitapçık, ışık, her şey bulunuyor. Otomatik kararın dikiz aynası haşa, far sensörü falan o da haşa, o da opsiyon olunuyor ama bu araçta yok, bilginiz olsun. Yine bu araçlarda şöyle de bir bilgi vereyim. Bagajda elektrikli bagaj özelliği de bulunuyor bu araçlarda. Touch veya ikonda denk gelebilir. Opsiyon olarak satın alınıyor, bilginiz olsun. Çoğu ikonda da yoktur. Paraya kıyıp da almıyorlar. Fonksiyonel bir direksiyon, yol bilgisayar gibi erişimler hep buradan sağlayabilirsiniz. Hani 4 cam otomatiğidir, odur budur şudur, her şey bulunuyor. Hayalet yok tabi. O kadar ileriye gidemiyoruz. Şu şekilde de bir menü yapayım size. Bunda hız şeyini falan gösteriyor burada. Google'a, YouTube'a, ıvıra zıvıra da girer, internete bağlanır. Resim falan da açabilirsiniz. Hatta oyun bile yüklersiniz buna bence. <laughs> Maşallah. Biz gene şuradan videolar yapalım.
Gitti zalimler uyan.
Bedel ödeniyor yani anlayacağınız.
Çok sabrettik dayandık.
Herkes kaça aldın, kaça sattın diyor ama şu hayatın bedelini kaça ödediğimizi bilmiyorlar. İşin özü, Ford Focus'un arasında kalmışsındır, Egea düşünüyorsundur, Megane düşünüyorsundur. Alacaksın 2017 model üstü bir Megane, düşük kilometre, EDC şanzıman, yani otomatik tercih ederseniz bence iyi olacaktır. Bir sonraki araç videolarımızda bu arada Golf 8 aracımızı da inceleyeceğiz ve fiyat bandında alınacak araçları da aynı şekilde inceleyeceğiz. Kafanıza takılan sorularınız varsa yorumlarda belirtin. Zaten paslaşıyoruz. Diğer izleyiciler de aynı şekilde, kullanıcılar da yorumlarını belirtiyor. Siz de belirtebilirsiniz. Şuradan veya şuradan diğer kartlardan diğer videolarımızı da izleyebilirsiniz. Kanalımıza abone olduysanız çok teşekkürler. Görüşürüz. Kendinize iyi bakın.